Merhaba canım arkadaşlar. Mersin'de mobilya aldığımızda ne gibi garantiler alabiliyoruz? Ya bir sorun çıkarsa? Haklısınız, mobilya büyük bir yatırım ve garanti konusu hepimizin içini rahatlatır. Hadi bu konuya da açıklık getirelim. Türkiye'de mobilya gibi dayanıklı tüketim malları için yasal olarak belirlenmiş bir garanti süresi bulunuyor. Genellikle bu süre ürünün teslim tarihinden itibaren 2 yıldır. Yani ürünün üretimiyle ilgili bir kusur veya malzeme hatası çıkarsa bu süre içinde ücretsiz tamir veya değişim talep etme hakkınız var. Peki bu 2 yıl her şey için yeterli mi? Aslında hayır. İşte burada mobilya alacağınız yerin güvenilirliği ve kendi sunduğu ek garantiler devreye giriyor. Üretici veya satıcı garantileri: Pek çok kaliteli mobilya mağazası yasal garantinin ötesinde kendi ek garantilerini sunar. Bu özellikle iskelet yapısı, sünger gibi ana taşıyıcı ve konfor unsurları için 5 yıla, hatta bazı durumlarda 10 yıla kadar çıkabilir. Bu, firmanın ürününe ne kadar güvendiğinin bir göstergesidir. Garanti kapsamı. Garanti genellikle üretim hatalarını, malzeme kusurlarını kapsar. Ancak kullanıcı hatası, düşürme, yırtma, üzerine sıvı dökme gibi doğal aşınma ve yıpranma veya yanlış kullanım sonucu oluşan hasarlar genellikle garanti dışıdır. Bu yüzden garanti belgesini dikkatlice okuyun ve neyin kapsama dahil olup olmadığını mutlaka sorun. Belge ve fatura. Mobilya alırken garanti belgenizi ve faturanızı mutlaka saklayın. Bunlar olası bir sorunda hakkınızı aramanız için en önemli belgelerdir. Güvenilir firma seçimi. İşte tam da bu noktada Bey Concept gibi firmaların önemi ortaya çıkıyor. Kaliteli ürünlerin yanı sıra satış sonrası hizmet ve garanti konularında da size tam destek vermeyi taahhüt ederler. Belirlenen sürede teslimat yapmaları ve kalite garantisi vermeleri onların ne kadar güvenilir olduğunu gösterir. Satın almadan önce garanti koşullarını açıkça sorun ve net cevaplar alın. Unutmayın, iyi bir garanti mobilyanızla ilgili gelecekte yaşayabileceğiniz potansiyel sorunlara karşı sizi koruyan bir kalkan gibidir. Güvenle alışveriş yapın. Bu bilgiler de işinize yaradıysa lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Garanti deneyimlerinizi veya sorularınızı yorumlarda bizimle paylaşın ve tabii ki kanalımıza abone olun ki Mersin ve ev dekorasyonu hakkında hiçbir önemli bilgiyi kaçırmayın. Hadi bakalım, eviniz hep güzellikle dolsun.